Merhaba arkadaşlarım. Bugün video konu özgüven ve enerji. Her şey zaten enerjiyle bağlı. Her cumartesi saat 5'te zaten canlı yayın olacak. Sizin aklınızdan kalsın. Şimdi özgüven insanların neden yok? Çünkü pratik yapmak kendisini gerekiyor. Hani çocuklar nasıl yürümeye başlamadan ilk önce bir adım yapıyorlar, iki sonra öğreniyorlar. Ya çocuklar okula gidiyorlar, okumaya yazmaya öğreniyorlar. Sonra artık üniversitede ya da lisede nerede okuyorlar. Aynı şekilde özgüven daha güçlü sizde olması için sizde de enerjiyle çalışmak gerekiyor. Benim de videom var. Belki siz izlediniz. İzlemeyenler için tekrarlıyorum. Aynaya alıyorsunuz. Ayna ile konuşuyorsunuz. Aynaya, tabii ayna daha büyük olsaydı daha güzel ama büyük de olmazsa ufak da alabilirsiniz. Aynaya bakarak gözlerinde bakıyorsunuz. Zaten gözleri ve kendini baş başa kalırken hiçbir zaman yalan zaten konuşmayacaksınız. Şimdi aynaya bakıyorsunuz ve konuşuyorsunuz. Neden özgüvenim yok? Kiloluyum, şişmanlıyım. Zaten enerji olarak size her zaman söylüyorum. Ben kiloluyum, şişmanım konuşmamak lazım dememek. Çünkü enerji olarak evrenden tekrar kilo, tekrar şişmanlık seçiyorsunuz. Her zaman aynaya bakarak ben güçlüyüm, ben ayım, ben güneşim, ben maneken gibiyim, sağlıklıyım, başarılıyım. Tabii şimdi mesela iş yerinde de gitseydiniz, hani iş yerine gitmeden ilk önce aynaya bakarak antrenman yapın. Gideceksiniz, ilk defa bir patronla görüşeceksiniz. Söz konuşması nasıl yapacaksınız? Zaten biliyorsunuz iş görüşmesi gidince kısa ve net konuşmak gerekiyor. Hani çok fazla konuşanlar ben bunu yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım gerek yok konuşması. Çünkü patronlar sevmiyorlar fazla <laughs> konuşması insanlar. O yüzden kısa ve net. Ama en güzel söylüyorsunuz patrona. Denemeden, benim işimi görmeden ben size ne kadar söylersem boş. <laughs> Bu kadar enteresan. Sevgiliyle ya arkadaşıyla buluşuyorsunuz. Orada da çok önemli. Hani gözleri kaçıyorlar, gözleri bakamıyorsunuz. Ya ellerinden bir şey tutuyorsunuz ile ki oradan peçete meçete. Rahat. Bunu da aynı şekilde aynaya bakarak kendinize antrenman yapıyorsunuz. Hani gideceksiniz arkadaşıyla ilk defa ya sevgiliyle ilk defa buluşacaksınız. Nasıl oturacaksınız, nasıl konuşacaksınız? Aynaya bakarsınız. Şimdi nasıl var böyle bir laf?
Kendini yan tarafta göreceksiniz aynaya bakarak ne yapıyorsunuz? Tabii enerji ne kadar siz çalışması yapacaksınız. Ben size de ders vereceğim ileride. Kimi istiyor medyum olmak, ekstrasens olmak. Onlara herkese video da hazırlayacağım. Siz her gün antrenman yaparken sonra göreceksiniz sonuçları da mükemmel. O yüzden her zaman aynaya bakarak bir antrenman yapıyorsunuz ve kendinize daha özgüven kazanıyorsunuz. Ve sakın her zaman kendinize daha güçlü bakın, daha güzel bakın. Hani özgüven o kadar güzel ama tabii özgüven her zaman olması için tabii enerji bol lazım vücudunuzda. Bu da çakralar çalıştırması lazım. Benim videolarım var zaten. 7 tane çakra hipnozla çalıştırıyorum. Sonra videom var. Çakralar nasıl her gün enerjiyle toparlamak, doldurmak. Zaten orada 1 dakika 2 dakika alıyor her gün enerji vücudunuzda çakralar için almak. Hani üşümek gibi bir şey yok. Zaten artık spora yapmak istemiyorlar insan, o istemiyorlar ve kilo vermek istiyorlar, mucize gibi, sihirbazlık gibi istiyorlar. O zaman enerjiyle çalışacağız. Ne kadar siz düşüneceksiniz, ben maniken gibiyim, ben güzelim, kendinizi beğeneceksiniz, o kadar daha çabuk kilo vereceksiniz. O kadar insanlara size daha güzel şunu görecek. O yüzden ya videoları izliyorsunuz, çakralar çalıştırıyorsunuz, ya benden seans alıyorsunuz, oradan uygulama veriyorum, sizden negatif temizliyorum. Tabii ki seansının ücreti var, çok yüksek almıyorum, kıyamıyorum insanlara ama her şeyinden illaki bedeni var. Bunu aklınızda kalsın çünkü doktora da gidiyorsunuz, okula nereye gidiyorsunuz her zaman bir bedeni var. Aynı biz de uzmanız çalışırken biz de bir beden uyduruyoruz, evrene uyduruyoruz, egregorlarla ediyoruz, hep enerjiyle ediyoruz. Bir bedeni her zaman uyduruyoruz. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl bir konu istiyorsunuz, neyle istiyorsunuz konuşması. Ben yorumlara okuyorum, size cevap veriyorum. Elimden gelen yapıyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Başarılar diliyorum.